Merhaba çocuklar, ben Neşe Tabak Gaş. Prizren Emin Durak İlköğretim Okulu'nda sınıf öğretmeniyim. Bugün sizlerle beşinci sınıfların matematik dersini işleyeceğiz. Dersimiz Matematik beş kitaplarında yüz kırk yedinci sayfada. Lütfen kitaplarınızı yanınızda bulundurun ve sayfayı açın. Dersimizin konusu matematik ifadeler, problemler. Geçen derslerimizde matematik ifadelerini öğrenmiştik. Bugün de sizlerle bu konuların alıştırmalarını yapacağız. Birinci bölümde bizlere çözmemiz için dört tane ödev verilmiş. Ben bu ödevlerden ikisini çözerek tahtama yazdım. Diğer bölümlerini ise sizler beni dinledikten sonra çözebilirsiniz. Matematik ifadelerin sayısal değerini hesaplayalım. Çocuklar, birinci ödevimizde şu ödevi alarak hesaplayalım. Ödevimiz şu şekilde. dört yüz üç bin eksi dört çarpı üç yüz yedi. dört çarpı üç yüz yediyi kırmızı ile yazmayı tercih ettim. Çünkü bu işlemde öncülük çarpma işleminindir. Burada ilk olarak dört çarpı üç yüz yediyi yapmam gerekiyor. dört yüz üç bini yazdım ve daha sonra da çarptığım işlemin sonucu bin iki yüz yirmi sekiz sayısını bundan çıkardım. dört yüz üç bin eksi bin iki yüz yirmi sekiz eşittir dört yüz bir bin yedi yüz yetmiş iki. Burada dikkat edilmesi gereken önemli konu işlem önceliği. Burada eksi ve çarpma işlemlerini gördüğümüzde öncülüğün çarpma olduğunu unutmayalım. Bu matematikte önemli kurallardan biriydi. Bir diğer ödevimiz de parantezli ödev. Parantez içerisinde altmış bin sekiz yüz on sekiz eksi elli dokuz bin altı yüz doksan altı. Ayraçların dışında da bölü üç var. Bildiğiniz gibi işlem öncülüğü parantezindir. Bir ödevde eğer ayraçlar varsa yapacağımız ilk iş ayraçlar içindeki ödevi çözmektir. Ben de bunu kırmızıyla yazdım ve ilk olarak bunu çözdüm. altmış bin sekiz yüz on sekiz eksi elli dokuz bin altı yüz doksan altı eşittir bin yüz yirmi iki. Sonra da bunu üç ile böldüm. Sonuç üç yüz yetmiş dört. Sizler de diğer ödevlerinizi işlem önceliğine dikkat ederek kolaylıkla çözebilirsiniz.
İkinci ödevimiz şu şekilde. Aşağıda sözlü olarak verilen matematik ifadeleri önce sembol olarak yazalım. Sonra da sayısal değerini hesaplayalım. altı bin dört yüz yirmi dört sayısını bin iki yüz kırk sekiz ve altı yüz elli yedi sayılarının toplamı kadar azaltalım. Çocuklar, buradaki ifadeleri dikkatlice boşluklara doldurmamız gerekiyor. Bu ifadeye göre altı bin dört yüz yirmi dört eksi bin iki yüz kırk sekiz artı altı yüz elli yedi eşittir. Öncelik ayracın olduğu için bu sayımız buraya geçti. Daha sonra parantez içerisinde çözülen ödevin sonucunu da buraya ekleriz. Ve böylece altı bin dört yüz yirmi dört eksi bin dokuz yüz beş işlemi yapılır. Son olarak da eşittir dört bin beş yüz on dokuz. Çocuklar, burada sözlü olarak verilen ödevlerimizin sayısı çok fazla olduğu için ben sizler için iki taneyi çözdüm. Diğerlerini de siz örneğimize bakarak devam edebilirsiniz. Bir diğer örneğimiz de şu şekilde. yirmi bir bin yedi yüz kırk sekiz ve yedi bin beş yüz altmış üç sayılarının toplamını sekiz yüz elli iki ve altı yüz kırk dokuz sayılarının toplamından çıkaralım. Ne yaptık burada? Birinci ifadeyi bu birinci parantezin içerisine yazdık. İkinci ifadeyi de ikinci parantezin içerisine yazdık. Ve böylece ikisi de küçük ayraç olduğu için iki işlemin de sonucunu hemen bulduk. Birinci işlemin sonucunu buraya, ikinci işlemin sonucunu da buraya yazdık. Parantezler arasında eksi olduğu için eksi işareti kullanıldı ve yirmi dokuz bin üç yüz on bir eksi bin beş yüz bir işlemi yapıldıktan sonra eşittir yirmi yedi bin sekiz yüz on sekiz. Burada ifadeler çok net bir şekilde verilmiş. Sizler için hazır yazılı olan ayraçlar ve işlemler var. Sizler bu ödevimizi bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Aşağıdaki işlemleri birlikte tamamlayalım. Çocuklar, üçüncü ödevimizde A artı B eşittir bin ise Parantez içerisinde A artı yedi bin üç yüz altmış yedi parantezin dışında artı B artı bin altı yüz otuz sekiz matematik ifadelerinin değerini hesaplayalım. Ben burada ilk önce şu konuya açıklık getirmek istiyorum. A artı B eşittir bin. Yani bu A ve bu B toplandığında bin sayısı elde edilir. Ben de bin sayısını daha basit olması için en kolay bir şekilde ikiye böldüm ve iki tane beş yüz olarak yazdım. Yani A beş yüz, B beş yüz ve bu şekilde toplama işlemimi yaptım. beş yüz artı yedi bin üç yüz altmış yedi artı beş yüz artı bin altı yüz otuz sekiz. İki parantezin sonuçlarını da buraya yazdım, topladım ve sonuç olarak on bin beş toplamına ulaştım. Çocuklar, kitabınızdaki örnekleri iyice inceleyin. İfadelerin nasıl çözüldüğünü, işlem önceliğini bir kez daha hatırlayın ve ödevlerinizi tamamlayın. Bugünkü dersimizin geri kalan bölümünü sizlere ev ödevi olarak vermek istiyorum. Ev ödevi Matematik beş kitaplarında yüz kırk yedinci sayfada dördüncü ödev. Bunu defterlerinizde hesaplayın, sonra da öğretmenlerinize gönderin. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere çocuklar.